Arkadaşlar şimdi de üst kartel contamızı değiştireceğiz. Şöyle.
Yağ contası.
Tempra S doksan dört model değil mi Mehmet abi?
Evet.
Tempra S doksan dört model üst kartel contası.
Tamam, tamam şey. Evet. Şimdi Tempra'nın üst e, üst eksantrik milinin olduğu yerdeki contayı değiştiriyoruz. Şu an arkadaşlar bunu siz de değiştirebilirsiniz bu şekilde. Bunun çok anlamaya gerek yok değiştirmek için. Az bir şey elinde iş gelen olan adam bunu yapar yani.
Aynen. Contanın altına üstüne şu, şu yapıştırıcıdan, conta yapıştırıcıdan.
Toplam altı tane vida var zaten. Sıvı conta yapıştırıcısıyla e, bu contayı maksat arada tekrar kaçak yapmasın diye.
Aynen.
Ee, kardeş böyle geçelim. Bu şekilde bu şekilde yavaş yavaş yapalım. Biraz hassas olmamız lazım. Malum yağ bölümüne pislik parça girmesin diye. Gördüğünüz üzere. Etrafını yayacağız.
Parmakla da yedirilebilir arkadaşlar.
Evet, şöyle yedireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde şöyle bu şekilde yaparsan, küçük dokunuşlarla yedirirsek en azından hem contayı yaymış oluruz hem de daha sağlıklı olur.
Küçük dokunuşlarla.